Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Yine güzel, pratik bir peçete katlama tekniğiyle sizlerle beraberim. Şimdi hanımlar, elimde şöyle bir tane peçete var. Bu peçeteyi şöyle açıyorum. Şu şekilde uç kısmından katlıyorum. Şöyle hanımlar. Bu şekilde ufak tefek dokunuşlarla sofralarınıza güzellikler katabilirsiniz. Dilerseniz buradaki pileleri daha ince de yapabilirsiniz. Şöyle bakın, sonuna kadar şu şekilde çizgileri katlıyoruz. Bakın şöyle. Tekrar şöyle katlayalım. Evet. Bakın şu şekilde katladım. Şimdi bunu alıyorum. Şöyle şu uç birbirine denk gelecek şekilde şöyle hanımlar şu şekilde katladım. Bakın burayı sıkı sıkı şöyle bastırıyoruz. Şimdi şöyle alıyorum. Bakın katladığım taraf burada. Şöyle diğer uçtan alıyorum. Şu şekilde yuvarlayarak şöyle yuvarlayarak bakın hanımlar. Bunu da şöyle açtığımızda şahane bir yine peçete oldu. Bunu böyle ayakta da tutabilirsiniz. Ben resmini o şekilde çekeceğim ama sizlere göstermek için böyle yapıyorum. Evet. Bakın. Harika oldu. Evet. Şöyle bunu şu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir hanımlar. Bakın çok güzel durdu.
Evet hanımlar. Dediğim gibi umarım beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince sizlere böyle güzel şeyler göstermek istiyorum. Sizler de bana kanalıma abone olarak destek verebilirsiniz. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.